Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta 10 tane odanın bütün şifrelerini çözüp arkadaşlar hızlı bir şekilde bu odalardan kaçmaya çalışacağız. O zaman ne yapalım, hızlı bir şekilde başlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi birinci odaya düştük bile. Şimdi birinci odada ne yapacağız arkadaşlar? Burada bir düğme var. Aynen birinci bölümdeyiz, doğru. Aha, görünmez bloklar var bakın burada. Tamamdır, görünmez bloklardan biz her türlü çıkarız. Şöyle hızlı bir şekilde görünmez bloklar arkadaşlar, burada görünmez bloklar var. Bunlarla hızlı şekilde çıkacağız. Oo arkadaşlar, orası neden yetişmiyor? Aha, yaptık. Buradan da şuraya yetişebilir miyiz? Ah be, hiç durmadan yapacağız. Bir dakika, koşarak yapacağız. Koşarak durmadan yapacağız. Çok güzel. Olamaz. Bunun içinde renkler çıktı. Oo. Bu renkleri şuraya dizdiğimiz anda arkadaşlar hızlı bir şekilde buradan geçeceğiz. Nasıl dizeceğimizi bilmiyorum ki ama. Aynen. Hangi renk olduğunu şifresini nereden bulacağız? Baksanıza, sabahtan beri düşünüyoruz arkadaşlar. Şifreyi nasıl bulacağımızı buldum. Gördüğünüz gibi şuradaki birinci bölümün seviyesindeki renkleri dizeceğiz. Mavi, sarı, mor arkadaşlar. Şöyle yapalım hemen. Mavi, sarı, mor. Evet. Diğer renk arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmızı ve sarı. Evet, şöyle kırmızı, bir tane de sarı. Aha, yanlış yaptık. Turuncu burada. Olamaz, geri al. Aynen, turuncuyla sarı yer değiştireceğiz. Evet, geri giderse parkuru baştan yapmak zorunda kalabiliriz. Olamaz. Geri gidiyormuş. Baştan yapacağız. Evet, şöyle hızlıca çıkalım. Şimdi şunları geri alalım. Aynen, şurası kırmızı arkadaşlar, şurası sarı. Evet, şurası turuncu, şurası mavi, bu da mor. Oo, açmayı başardık sonunda. Yeni bir bölüme geçtik, ikinci bölümdeyiz. Burada ne yapacağız? Havucumuz var. Aha. Bunu şu çıkışa götüreceğiz. Gel bakalım. Evet, basınç plakasına basmıyor ki. Aha, bastı sonunda. Gel bakalım. Şöyle hızlı bir şekilde şuradan çıkacağız. Evet, şöyle güzel. Arkadaşlar çok güzel takip ediyor. Bizim şuraya gidersek yanımıza kadar gelir mi acaba? Gelişe bakar mısınız? Gel bakalım, ben sana havucu gerçekten vereceğim. Şuradan geç bakayım. Evet, şöyle hızlıca şuraya girdirelim. Aynen, tamamdır. Çok güzel. Şuraya bastığı anda arkadaşlar muhteşem olacak ve biz geçebileceğiz. Gel gel, buradan geleceksin. Evet, nereye gittiğini zannediyorsun? Oo! Olamaz, havaya uçtu. Biz ona havuç verecektik. Yepyeni bir odaya geldik. Üçüncü oda. 3 tane renk var. Şimdi bu renkleri nereye koyacağız? Aha! Renklerin özellikleri var. Şurada bir tane de... Oo, şaltere çıkacağız parkur yapıp. Şuna bakalım.
Yeşil var. Aha, yeşil burada slime yapıyor arkadaşlar. O zaman biz nereye çıkacağız? Bir dakika, şuradan çıkamayız ki. Aha, orada bir sandık daha var, onu da alalım. Evet, buna bakalım, bu ne yapıyor? Merdiven yapıyor. Bir dakika, o zaman şunu şöyle yaparsak. İki tane. Bu ve bu. Aynen böyle yapacağız. İşte bu. Bunu yaptık. Şimdi buradan şuraya atla. Hemen zıplayıp mor açacağız. Ah be, dibindeymiş. Şuradan şöyle hızlıca çıkarsak arkadaşlar bütün şifrelerin hepsini çözeceğiz. Evet, bunu yaptık. Şimdi yeşili koyalım. Mor yeşil mor yapacağız. Bunun üzerinden şuraya atlayabilir miyiz? Oo, bunu açtık. Tamamdır, kapı açıldı. Geç buradan. Odaya geldik, bir tane ateş var burada. Ateşi söndürdüm. Oo, ateşin arkasında şalter var. Ne değişti? Ateşin içinde gizli geçit var arkadaşlar. Şurada bir tane sandık var. Oraya gidiyorum. Gizli geçite gidiyorum. Hazır mısınız? Evet, şurada bir tane de şöyle bir tane sandık var. Akasya tahta kırılabilir diyor. Akasya tahtayı nereden bulacağız biz? Her yer farklı yere gidiyor. Nereden gideceğimizi anlayamadım ki. Aha, biz zaten buradan geldik. Şuradan bir girelim bakalım. Evet, gitmediğimiz yerlerin hepsine bir gidelim. Doğru çıkışı bulursak buradan kaçacağız. Dördüncü odayı geçeceğiz. Oo! Şalter bulduk bir tane. Aynen, ama o kapı diğer tarafta. Diğer taraftan geçeceğiz. Hemen geri gidelim. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde. Şimdi biz buradan geldik. Şuradan gidersek o kapıya geçebiliriz. Aynen, bakın kapı açık. O geri çıkalım. Şuradan çıkacağız. Oo! Bu kapı tuzakmış arkadaşlar. Biz zaten buradaydık. Hiç akasya, bir dakika, akasya tahta bulamadık ki biz. Biz zaten buradaydık. Aynen. Aha. Şurada bir tane var. Burada şalterler var. Hepsini kapalı yaptık arkadaşlar. Hepsini açık yaptık. Bir dakika. Açık açık kapalı kapalı. Açık kapalı, bir dakika. Açık açık açık. Oo! Şifreyi çözdük. Çok iyi, çıkabiliriz buradan. Şimdi karanlık bir odadayız. Oo, aynısını yapacağız. Bir dakika ezberleyelim. Şimdi köşeden L yapacağız. Çapraz yapacağız. İki nokta yapacağız. Köşeden L yapacağız. Çapraz yapacağız. İki tane yanlış yaptık. Şimdi köşeden L iki tane yapacağız. Köşesine yapacağız. Köşeden L iki tane, bir tane bura, bir tane bura. Oo, yaptık. Yepyeni bölüme geldik. Şimdi bu bizden arkadaşlar ejderha kafası istiyor. Ejderha kafasını nasıl yapacağız? Evet, şöyle hızlı bir şekilde bir kıralım bunları. Çok güzel bir şekilde şimdi elmas kazma yaptığımız anda bu bölümü geçiyoruz. En kolay bölüm arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde geçebiliriz. Şimdi bunu çevir. Bir çalışma masası. Evet, neyin üzerine koyuluyor arkadaşlar? Bunu neye koyabiliyoruz ki?
Şuraya koyamıyoruz. Aynen buraya koyuyoruz, tamamdır. Şimdi buradan şunlarda bir çubuk ve tahtadan bir kazma. Evet, bununla arkadaşlar şuradaki taşları, kömürleri, her şeyi kırıp fırın yapacağız. Ve elmas kazma yapacağız. Hatta bir dakika, bunu kömür alamıyoruz ki bununla. O zaman taştan bir tane kazma yapalım. Evet, taştan bir kazma. Şimdi kömür alabiliriz. Çok iyi, kömürleri alalım, demirleri alalım, fırın yapalım arkadaşlar. Elmasları da bulalım. Evet, bir tane elmas bulduk. Çok iyi, bütün malzemeleri buradan aldım. Şimdi kaç tane taşımız olduysa fırın yapabiliriz. Deneyelim bakalım. 7 tane olamaz. Bir tane daha alacağız. Evet, şöyle 8 tane. Şimdi şöyle koyarsak arkadaşlar buraya demirleri pişirdiğimiz anda o zamana kadar biz elmas alabilmek için elmasları bulmaya çalışalım. Aynen şöyle hızlı bir şekilde. O bir tane daha bulduk. Çok güzel. Pişti mi? 2 tane. Hemen bir tane daha yaptığımız anda çok iyi. Şuradan da arkadaşlar şöyle 2 tane çubuk ve demirden bir kazma. Şimdi elmasları alabiliriz artık. O bir tane çıktı. Şuna bakalım. 2 tane çıktı. Üçüncüsü. Üçüncüsü şunun altında olabilir mi? Evet, altına bakıyorum. O zaman şurada nasıl kıracağız? Şu köşelerde bir yerde. Evet, burada. Bunu da al. Tamamdır. 3 taneden de şimdi kazma yaptığımız anda. Evet, bunu da şöyle koyacağız. Çok güzel, gel bakalım. Ejderha kafasını alınca geçiyoruz. O ejderha kafasını koyacağız arkadaşlar şuraya. Ve geçmeyi başardık. Kaçıncı? 7. bölüme geldik. Yay ve oklar var. Çok güzel. Bu en kolayı. Bakın attığımız anda vurabiliyoruz. O blok engeli çıkıyor. O engel çıkmadan hepsini vuracağız. Çok iyi. Bayağı vurduk. Bir sonrakinin hepsini vururuz. Ah be, bir tane vuramadım. Oo, bir tane kaldı. Tamamdır, geç hemen burayı da. Şimdi 8. bölüme geldik arkadaşlar. 8. bölümde ne yapacağız? Olamaz. Tabela çıktı bir sürü. Aynen, burada çiçekler var. Aha, sandık. Oo, sandığın içindeki bu malzemeleri arkadaşlar şuraya dizeceğiz. Buraya dizdiğimiz anda olur. Kaç tane var ki? 8 tane. Bizde 6 tane var. Aynen 6 tane var arkadaşlar bizde. Olamaz arkadaşlar. Burada kumla gübre varili varmış gördüğünüz gibi. Bu ikisi şuradaki düğmeye basıp gittiği için açılmıyormuş. Baksanıza. Çok güzel bir şekilde bu ikisini bulduğumuz anda açıldı. Çok iyi, bir dakika. Oraya bastığımız anda onu takip edeceğiz. Şu düğmeye birkaç kez durmadan basalım arkadaşlar. Yol durmadan çizilsin. Tamamdır. Şimdi 3 tane şöyle gideceğiz. Evet, 4 tane şöyle gideceğiz. Bir tane daha. 3 tane. Evet, geliyor. Hazır mısınız? Şimdi buradan arkadaşlar 4 tane şuraya kadar gideceğiz. O en sona kadar gideceğiz. Aynen, en sondan bir tane şöyle geleceğiz. Bir tane daha şöyle gideceğiz arkadaşlar. Buradan da şöyle gidip tam şuradan geçeceğiz.
Bitirmeyi başardık. Gördüğünüz gibi bütün şifrelerin hepsini çözdük arkadaşlar. Ama 10. bölüm neden olmadı? Aynen 10. bölüm için şuraya bir düğme mi bulacağız? 10. bölümde arkadaşlar şu elmasları alacak kazmamız da yok. Aynen altınları nasıl alacağız? Elitramız ve fişeğimiz var ama buradan kaçabiliriz. Çok güzel. Oo, bütün bölümlerden kaçtık arkadaşlar, şuna baksanıza. Bütün odaların şifresini çözüp elitraya ve havai fişeğe ulaşıp buradan kaçtık. Artık hayatta kalmaya başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açık dünyanın içine girmeyi başardık ve hapisten kaçtık. Bütün şifreleri çözüp arkadaşlar dünyanın içinden kaçmayı başardık. Artık şuradan dışarıya çıktık. Gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde arkadaşlar bütün şifreleri çözerek hapis odalardan kurtulmayı başardık ve artık özgür dünyadayız. İstediğimiz gibi yaşamaya başlayabiliriz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.